Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Beyyine Suresi sekizinci ve son ayetinde Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor. Cezâuhum عِنْدَ رَبِّهِمْ جَنَّاتُ عَدْنٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ ذَٰلِكَ لِمَنْ خَشِيَ رَبَّهُ. Onların Rableri katındaki mükafatları, içinde ebedi kalacakları ve altından ırmaklar akan Adn cennetleridir. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Bu Rabbinden korkan kimse içindir. Ayet-i kerime uzun, o yüzden tek tek kelimelerimizin manasına bakalım ve tefsirine sonra geçeceğiz inşallah. Ceza kelimesiyle başlıyor. Türkçemizdeki ceza kelimesi, ceza kelimesi Türkçemizde kullanılıyor ama bizler ceza kelimesini e, tamamıyla farklı bir şekilde kullanıyoruz. Ceza dediğimiz zaman yanlış ve kötü bir mana, ona ceza verdi demek, onu e, kötü bir şekilde cezalandırmak, yani mükafat değil, ona azap etmek şeklinde Türkçemizde kullanılır. Allah cezanı versin dua değildir, bedduadır bizim Türkçemizde kullanım şekli. Ama Kur'an-ı Kerim'deki kullanım şekline bakıyoruz. Ee, arkadaşlar ceza kelimesinin e, köküne baktığımız zaman cezeye. Ceza kelimesi Arapçada karşılık demektir. Burada tercüme yaparken mükafat diye tercüme edilmiş. Arapçada günlük konuşmada biz cezakallahu ev cezakillahu hayran desek Allah senin hayırla karşılığını yani versin. Neyi hak ediyorsan onu versin ama hayırla versin diye birbirimize dua ederiz. Aslında bu Allah razı olsunun yerine kullanılan bir ifadedir. Cezauhum onların cezaları, onların karşılıkları. Biz bunun tercümesini biz mükafatları diye tercüme etmişiz. Ama bunu bu şekilde bilelim. Bu ceza kelimesinin, mükafat kelimesinin, ceza kelimesinin farklı türeçleriyle, türevleriyle Kur'an'da yüz defa geçtiğini görüyoruz. İnde kelimesine baktığımız zaman bu bir zarf edatıdır. Yanında, katında gibi manalara gelir. Aynı zamanda gramer olarak inde rabbihim bir isim tamlaması olarak Rab, yani e, Arapçada mudaf mudafun ileyh tamlama, tam, tamlayan, tamlanan olarak e, gelmiş. Rab kelimesine bak, bakarsak onun da aslında Rabbe e, fiilin kökü olduğunu ve Kur'an-ı Kerim'de Rab kelimesinde yüz defa geçtiğini görüyoruz. Cennet, cennetin e, kelimesi cennenin e, çoğul olarak gelmiştir. Cennetler manasına gelir.
Cenene e, fiilin yani kökü olarak gelir. Cennet, cenne kelimesinin çoğulu isim olarak geliyor ve yüz iki defa farklı şekillerde e, Kur'an-ı Kerim'de geçtiğini görüyoruz. Adn kelimesine baktığımız zaman da Adn kelimesi cennetin adlarından, tabakalarından, isimlerinden diyelim bir isim olarak e, biliyoruz. Adn e, inşallah tefsirinde de geçeceğiz. E, tecri kelimesine bakmak e, e, gerekirse tecri de e, ceriye fiilin köküdür. Tecri akan e, altmış üç kez Kur'an-ı Kerim'de farklı sigalarla geçer. Taht kelimesi de zarftır. E, taht, e, tahtiha e, altı, altından manasına gelir. elli bir defa farklı zamirlerle bitişik olarak yani tahtuhu, tahteha gibi e, geçmektedir. Ve yine enhar kelimesi nehir kelimesinin çoğuludur. Nehir kelimesi bizim Türkçemizde de kullanılıyor. Neher, neher, nehir, el enhar el takısı alarak gelmiş. doksan dokuz defa farklı şekillerde Kur'an-ı Kerim'de geçer. Halidin kelimesine baktığımız zaman halidin kelimesinde fiilin kökü olarak halede, halidin, halid gibi farklı şekillerde Kur'an-ı Kerim'de sürekli kalmak manasına geliyor. seksen yedi defa farklı şekillerde Kur'an-ı Kerim'de geçer. Fiha içinde harfi cer olarak gelmiş. Radu kelimesinin çoğu radabe, e, kökü radabe, radiye. Bu razı olmuştur demektir. yetmiş üç defa Kur'an-ı Kerim'de geçer. E, radiye, radıyallah, Allah razı olmuştur. Ve radu yine aynı şekilde onlar razı olmuşlardır. Anhum yani Allah Azze ve Celle'den. Zalike bu yani e, işaret ismi olarak geçiyor. Limen haşiye rabbeh. E, e, limen buradaki lam harfi cer olarak gelmiş. Men de öyle ki manasına gelen ismi mevsul. Yani bu öyle kimse içindir ki haşiye. Haşiye kelimesi e, huşu duyan, saygı gösteren manasındadır. Haşiye yani mazi fiil olarak, geçmiş fiil olarak kullanılmış. Rabbe kelimesini daha önceden de aldık. Rab kelimesi Kur'an-ı Kerim'de farklı sigalarla Rabbehu, Rabbuke, Rabbi gibi e, farklı zamirlerle yüz defa e, geçmektedir. Ama haşiye kelimesi de kırk sekiz defa Kur'an-ı Kerim'de e, geçer. Bütün bunları söyledikten sonra e, gelelim tefsirine. E, tefsirine gelecek olursak, önceden gönderdikleri iman ve iyi amellerine karşılık ahirette onlara verilecek mükafat, köşklerin altından cennet ırmaklarının aktığı e, ve adn cennetleridir. Ebedi orada kalacaklar.
Ne öleceklerdir ne de oradan çıkacaklardır. Tükenip bitmek bilmeyen bir nimet içinde olacaklardır. Dünyada yaptıkları salih ameller ve itaatleri sebebiyle Allah onlardan razıdır. Allah'ın kendilerine lütfettiği ikramlar ve hayırlı sebep, durumlar sebebiyle de onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Bu karşılık mükafat, bu karşılık ve mükafat Allah'tan korkan, sakınan, huşu duyan, isyandan kaçınan kimseler içindir. Arkadaşlar, Safvetü't Tefasir adlı tefsirde alimlerin amelleri üç kısma ayırdığına dair bir ifade var. Bunu da burada zikredelim. Ameller üçe ayrılır. Bazı alimler bu şekilde üç e, kısma ayrıldığını ifade etmişler ve bu üç kısmı bizim için söylemişler. Birincisi, yapılması emredilenler. Allah Teala bunu bunu yapın diye emrediyor. Yani biz bunlara farz diyoruz. Yapılması yasaklananlar, yani onları yapmak yasaktır. Bu da haram diye geçiyor. Bir de yapılması e, ne emredilmiş ne de yasaklanmış dediğimiz mübah. Yani her iki durumda aynı. Yapsan da yapmasan da e, ne yasak var ne de emir var. Peki yapılması emredilenlerde ne yapılması gerekiyor? İhlas. O işleri yapanın maksadının Allah rızası olması. Bunun için de niyetimizin Allah rızasından başka bir şey varsa o niyette o ihlas olmuyor, riya oluyor ve bu yüzden kabul edilmiyor. Peki yapılması yasaklanan haram olanlara gelince niyetsiz olarak o işi yapmazsa e, tabii ki o sorumluluktan kurtulmuştur, yapmıyor. Ama yapmadığı için e, bir mükafat da elde edemez diyor alimler. Allah rızasını elde etme niyetiyle onu bırakırsa bıraktığından dolayı da sevap alır. Niyetsiz olarak o iş yapmazsa onun sorumluluğundan e, kurtulmuş olur. Yapmadığı için de bir ecir elde etmez deniliyor. Peki mübah olan şeylere gelince yeme gibi, uyuma gibi ve bunun gibi e, mübah olan şeyler. Bunlarda da eğer niyetsiz yaparsa bir sevap elde edilmez. Ama Allah rızasını arama niyetiyle yaparsa sevap kazanır şeklinde bir görüş vardır. Allah Azze ve Celle her şeyde niyetlerimizi halis eylesin, samimi eylesin ve yaptığımız her işin, hatta yemek, içmek, uyumak gibi mübah olan şeyleri de Allah'a bir yakınlık vesilesi olmasını e, nasip etsin diyelim. İbadet yapmak için kuvvetli olmak niyetiyle yemek yemenin de bizi sevaba erdireceğini unutmayalım. Kurtubi'nin tefsirine baktığımız zaman e, bu mükafatlardan nelerden bahsediyor?
Adn cennetlerinden bahsettiğimiz zaman Adn cennetinin açıklamasını şöyle yapıyor Kurtubi'nin tefsiri. Cennetin içidir, ortasıdır, güzel tarafıdır. Yani Adn cennetinin manası budur. İşte onların mükafatı Adn cennetleri olacaktır. Çünkü Allah onlardan razı olmuştur. Onların yaptığı işlerden razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Allah'ın kendilerine verdiği sevaptan, mükafattan razı olmuşlardır. Arkadaşlar toparlayalım. Allah Azze ve Celle bu surede bize çok şey anlattı. Yani eğer biz iman eder, salih amel işler ve bu imanımıza hiçbir şeyi ortak koşmadan sadece Allah rızası için yapmış olduğumuz işleri onun rızası için yaparsak demek ki mükafatımız altlarından ırmaklar akan Adn cennetleri olacak ve bu cennetlerde ebedi olarak kalacağız. Hem cismani hem ruhani her türlü nimetleri elde edip, elde edip nimetleneceğiz. Halkın en hayırlıları olarak övülmemiz yetmiyor. Bakın dünyada halkın en hayırlısı olacak olarak Allah Azze ve Celle övüyor. Sonra da o nimetlerin, o amellerin karşılığını yani ceza e, deyimiyle ifade ediyor Rabbimiz, yani mükafat olarak, karşılık olarak bunu onlara yani kullarına anlatıyor. Mükafatı budur diyor. Derece derece kulunu kemale erdirmek istiyor ve burada Rabbimiz Rabbimiz terbiye ediyor. Bakın Rabbihim, Rab kelimesi kullanılmıştır burada. Çünkü Rab terbiye edendir, koruyandır, gözetendir. İşte burada Rabbimiz Azze ve Celle bize vereceği mükafatları bildirmiştir. Aynı zamanda hulud kelimesinin kelime manası olarak bazı müfessirler sadece yani uzun müddet kalmak manasına kullanılıyor. Ebedilik demek, orada ebedidirler, uzun müddet kalacaklardır. E ve yine aynı şekilde cehennemlikler de ebedidirler. Yani onlar nasıl cehennem ateşinde ebediler ve aynı şekilde müminler de halidine fiha, yani orada cennette ebedidirler. Bir mümin için, bir mümin için en güzel isteyeceği şeyin en üstünü, bütün lezzetlerin de en yükseği Allah'ın rızasına ermektir. Allah'ın rızasına erdikten sonra o gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, hiçbir insanın aklının eremeyeceği kadar o büyük rıza olan Allah'ın rızasını kazanmak en büyük makam, radiyeten mardiyeh diye ifade edilen, Allah razı olmuş, onlar da ondan razı olmuş. Bu makam, bu mükafat En büyük güzel Rablerinden korkan kişilere verilen mükafattır. Bunun sebebi de Allah korkusudur, hikmettir. Rabbimiz burada haşyeyi kullanmış, tazim ile sevgi neticesi olan, saygı olan bir korku. Hem korkuyor hem seviyor. O yüzden haşyetle, huşu ile itaatte bulunuyor ve bu ihsanın en yüksek, en yüksek bir heyecanı, aşkı uyandıran güzel bir haleti ruhaniyedir. Allah Azze ve Celle bunu kalpleri korkuyla ürperenler, hikmetin başının Allah korkusu olduğunu ve yine e, Allah Azze ve Celle اِنَّمَا يَخْشَ اللّٰهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَا, ondan ancak haşyet duyanlar, korku duyanlar alimlerdir. Allah'tan gereğince korkanlar buyurmuştur. Fatır Suresi yirmi sekizinci ayetinde onlar Allah korkusundan haşyet duyarlar, korkarlar, titrerler. O sevgiyi o hissederler. İşte Allah bu cenneti, bu rıdvanı, korkusunu duyanlara verecektir. Ancak bunlar da alimlerdir diyoruz. Rabbimiz Azze ve Celle bizim de ilmimizi artırsın. Bizi de kendisinden korkan kullarından eylesin. Bizlere de mükafat olarak işte bu ayeti kerimede ifade edildiği gibi radiyeten mardiyye diye ifade ettiğimiz, Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı olan bizleri hepimize adn cennetlerini kazanacak kullardan eylesin. Gerçekten çok müthiş, güzel bir e, sure, Beyyine suresi, delil suresi, apaçık bir delil ifade eden e, bir sure. İnşallah hakkıyla bu sureyi anlayanlardan olalım, hayatımıza geçirenlerden olalım. Allah Azze ve Celle bu sureyi dinleyen, öğrenmek isteyen e, bütün kardeşlerimden razı olsun e, ve hepimizi de razı olduğu işler yaptırsın. Rıza makamına hepimizi erdirsin. Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla bir sureyi daha bitirmiş olduk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.